Yine var yok Malatya hükümeti. Vallahi Allah
Çekiyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada iş yapan, ticaret yapan hal esnafımız %100 kar ediyor diye bir şey yok. Hiçbir şekilde böyle üyelerimizin karlılığını yüksek görme şansı olmaz. Dolayısıyla halin ürünlerinin tarladan bir çıkış maliyeti var. Onun üzerine bir nakliye maliyeti var, vergisi var, rusumu var, yakıtı var, kirası var. Dolayısıyla buradaki insanların karlılığı %10'larla, %20'lerle sınırlı bir şekilde ticaretleri devam etmekte. Ve bugün gördüğümüz süreç içerisinde bu durağanlık, özellikle ihracata yönelmesi ürünlerin halde de yansımış durumda, ürünlerin fiyatlarına yansımış durumda. Ürünlerdeki pahalılık ihracata dayalı ve enflasyonist ortamdaki pahalılık. Buradaki esnafımızın suçlu gibi gösterilmesini kabul etmiyoruz. Buradaki esnafımız mücadele ediyor, ticaret yapıyor. Özellikle Malatya halkına sebzede, meyvede taze ürün getirmek için gecesini gündüzüne katıp mücadele etmeye gayret gösteren bir esnafımız var. O anlamda da kendilerine teşekkür ederiz. Biz burada bu sıkıntılı süreci ülke olarak hep beraber atlatacağız. O anlamda buradaki üyelerimizin mücadelesini takdir ediyoruz. Malatya halkına taze meyve, sebze, gıdayla ilgili ürün tedarikinde çok ciddi gayret gösterdikleri için teşekkür ediyoruz. Umut ediyoruz ki bu enflasyonist ortam giderilir ve gerçekten herkes uygun fiyata evlerine mamul götürür.
Başkanımıza bu nazik davet gezisinden dolayı teşekkür ederim. Esnaflarımızın dertlerini dinlediler, sorunlarını dinlediler. İnşallah çare olurlar. Dışarıda yansıtıldığı gibi hallerde böyle kara borsa stok yok. İşte başkanımız da dolaştı, gördü. Bunu basına iletmesini rica ediyoruz kendisine. Teşekkür ederim.
Başkanımız sağ olsun senede iki defa, üç defa gelip esnaf arkadaşlarımızı ziyaret ediyor. Sıkıntılarımızı, dertlerimizi dinliyor. Biz de bazı sıkıntılarımızı başkanımıza ilettik. Türkiye'de kamuoyunda sebze meyvenin fiyatlarının yüksek olmasının komisyoncuların, komisyoncu arkadaşlarımızdan kaynaklandıklarını söylüyorlar. Böyle bir şeylerin olmadığını biz başkanımıza ilettik. Artık o da bize gereken şeyler için yardımcı olacaktır. Teşekkür ederiz.